Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tarif hazırlayacağız. Evde kalan havuçları nasıl değerlendiririm diye düşündüm. Bu şekilde değerlendirdim. Şahane bir tarif oldu. Hemen yapımına başlayalım. Yıkayıp soymuş olduğum havuçları rendelemekle tarifimin yapımına başlıyorum. 6-7 adet havuç kullandım. Havuçları rendeledikten sonra tavanın içerisine alıyorum. 1 su bardağı toz şekerini de ilave ettikten sonra havuçlar yumuşayana kadar kavuralım. Havuçlar önce suyunu salacaktır. Daha sonra suyunu geri çekecektir. Ocağın altını söndürmeye yakın içerisine 1 çay kaşığı kadar da tarçın ilave edelim. Biraz daha karıştırdıktan sonra ocaktan alalım. Havuçlu harcı fırın tepsisine yayalım. Ben bu tarifi daha önceden elmalı yapmıştım. Tarifin birebir aynısı, sadece bu sefer havuçlu yapmak istedim. Gerçekten beklediğimin ötesi diyebilirim. Çok şahane ve lezzetli bir tarif oldu. Mutlaka deneyin. Bir spatula yardımıyla eşit bir şekilde yaydıktan sonra spatulayı kenara aldım. Tekrardan elimle biraz daha düzeltiyorum. Ve kek harcımızın yapımına geçebiliriz. Kek harcının yapımı için 3 adet yumurtanın üzerine 1 su bardağı toz şekerini ilave edelim. Mikserle mayonez kıvamına gelene kadar karıştıralım. Yumurta ve şekeri yaklaşık 4-5 dakika boyunca karıştırdıktan sonra içerisine 1 su bardağı sütü ilave edelim. Bu arada bardak ölçüm 200 mililitrelik. Biraz daha karıştırdıktan sonra kalan katı malzemeleri ilave edeceğim. 1 paket şekerli vanilini, 1 paket kabartma tozunu ve 2 su bardağı unu eleyerek ilave ediyorum. Kek hamurunuzun pürüzsüz bir kıvamda olmasını istiyorsanız mutlaka her seferinde unu eleyerek ilave edin. Bu sayede pürüzsüz bir kek hamuru elde etmiş olursunuz. Bir spatula yardımıyla un kaybolana kadar karıştıralım. Hazırladığımız kek harcını kenarlardan ortaya doğru fırın tepsisine dökelim. Malzemeleri her zaman olduğu gibi açıklama kısmına yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Bu arada videolarımı beğeniyor ve devamı gelsin istiyorsanız beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki zil tuşuna basarak tüm tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Kek harcını eşit bir şekilde yayalım.
Tabanını 2-3 kere yere vuralım kekimizin daha güzel pişmesi için. Ve önceden ısıtılmış alt üst ayar 180 derecelik fırında pişirmeye gönderelim. Kekimiz pişti. Hemen ilk sıcaklığı çıktıktan sonra ters çevireceğim. Önce bir bıçak yardımıyla kenarlardan sıyırıyorum. Bu aşamada tepsiyi yerleştirmeden önce arasına yağlı kağıt sermenizi tavsiye ederim. Nedenini birazdan sizler de göreceksiniz. Hemen çevirdim. Hiç beklemeden rulo şeklinde saracağım. Kekiniz soğumadan rulo şeklinde sararsanız kırılma ve çatlama yapmaz. Dikkatli bir şekilde yağlı kağıdından ayırıyorum. Bir önceki tarifimde aslında araya yağlı kağıt yerleştirmiştim. Kek ısısını tepsiye verdiği için birazcık tepsiye yapıştı ve kırılma oldu. Arada yağlı kağıt olsaydı bu durumlar olmayacaktı. Kekin daha fazla yapışmaması için hemen hızlıca sarıyorum. Tepsi de bayağı sıcak. Hızlı bir şekilde rulo şeklinde sardım. Düzgün bir rulo şeklinde kalmasını istediğim için yağlı kağıda sarıyorum. Bu şekilde soğumaya bırakacağım. Kekimiz soğudu, artık servise hazır. Servis tabağına aktarmadan önce kenarlardan fazla kısımlarını alıyorum. Bu şekilde bile gerçekten şahane görünüyor. Üzerine pudra şekerini de serpiştirdikten sonra servis tabağına aktaracağım. Son olarak üzerini mini dekor amaçlı havuçlarla süslüyorum. Ve havuçlu kekimiz hazır. Gerçekten mükemmel bir tarif oldu. Beklediğimin ötesinde oldu diyebilirim. Yumuşaklığını, dokusunu da sizlere göstermek istedim. Bu tarifin birebir aynısı, elmalısı da var. Açıklama kısmına onu da ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.